1941 yılında çıkmış bir film düşünün. Müthiş bir senaryosu olmasının yanında teknik açılardan, görüntü yönetmenliği açısından, ışık kullanımı, kurgusuyla, yönetmenliğiyle, oyunculuklarıyla aslında devrimsel bir film. 41 yılında çıkmış Citizen Kane'i izlerken sanki 2020 yılında bir film izler gibi izliyorsunuz. O kadar devrimsel, döneminin üzerinde bir görüntü yönetmenliği, kurgusu, teknik açılardan üstünlüğü var ki 1941 yılında, yani 79 yıl önce böyle bir filmin nasıl çekildiğini izlerken hayret ediyorsunuz. Peki hangi açılardan bu film devrimsel? Bir kere derin odaklanma dediğimiz, bu aslında lensin diyaframını çok ufak şekilde kullandığınız zaman görebileceğiniz bir şey. Aşırı derecede ufak kullandığınız zaman diyaframı bütün objeleri aynı şekilde fokuslanmış olarak görürsünüz. Bu aslında daha önceki sinemada 41 yılın öncesinde çok görülmemiş bir şeydi. Yani öndeki karakterle en arkadaki karakterin hikayeye beraber katılabildiği bir sahne izleyebiliyorsunuz. Burada mesela baş karakterimiz Kane'in kaderinin belirlendiği bir sahnede hem onu görebiliyoruz hem de ailesinin onun kaderini çizdiği sahneye aynı anda tanık olabiliyoruz. Bu hikaye anlatımında size çok farklı bir perspektif katabiliyor. Kamera açılarıyla, kamera teknikleriyle bir hikayenin anlatılabilmesi çok görülmemiş bir şeydi. Aşağıdan yukarıya doğru açılar mesela çok tercih edilen bir şey değildi. Tavanın görülmesi sinemada çok görülmeyen bir şeydi. Bu film mesela onu yapan ilk filmlerden bir tanesi. Masanın üstünden geçen kameralar mesela. Delikleri ve levhanın içerisinden geçen kameralar gördük Citizen Kane'de. Kurgu açısından da aynı şekilde. Şu an günümüzde Memento gibi filmlerin olmasının en büyük sebebi Citizen Kane'in çapraz kurgusudur mesela. Lineer hikaye anlatımına çok farklı bir açıdan yaklaşıp flashbacklerin olduğu, ileriye gittiği, günümüze döndüğü, hikaye anlatımında çapraz kurgunun tercih edilmesi çok görülmemiş bir şeydi yine. Bugün dediğim gibi Memento gibi filmlerin olmasının en büyük sebebi Citizen Kane'dir. Film noir türünde sık sık gördüğümüz gölge oyunları, ışık oyunları mesela karakterin üzerine vuran derin spot ışığı vari güneş ışıkları hikaye anlatımında çok farklı bir perspektif katıyor size. Chiaroscuro tekniği deniyor buna. Ve Gregg Toland'ın harika bir görüntü yönetmenliği diyelim veya Orson Welles'in dehası mı diyelim. Bu yıllardır tartışılıyor. Ve bunları yaparken Orson Welles'in de sadece 25 yaşında olduğunu göz önünde bulundurursak Citizen Kane gerçekten sinema tarihinin en önemli filmlerinden, en devrimsel filmlerinden bir tanesi. Diyeceksiniz o zaman neden Oscar ödülü almadı? Akademi ödüllerinde neden Oscar ödülü alamadı? Bir Oscar ödülü kazandı aslında. O da sadece orijinal senaryo dalında ama en iyi film dalında aday olmasına rağmen bu film maalesef ödülü kazanamadı. Yani sinema tarihinin en büyük filmlerinden diyoruz. Hatta birçok kişi için en büyük filmi diyoruz. Ama Oscar ödülünü en iyi film dalında kazanamadı.
Bunun en büyük sebebi de dönemde William Randolph Hearst'ün bu filmin kendisinden fazlaca esinlenildiğini, kendi hayatını anlattığı üzerine bir şikayeti üzerine. Aslında kendisi filmi izlememiş bile ama çalışanı bir şikayette bulunuyor ve bu filmin benim patronumun hikayesinin çok aşırı derecede benzediği üzerine bir şikayette bulunuyor. Ve bu film o skandal esnasında riske atılmayarak en iyi film ödülü verilmiyor. İşte bu filmin arka planında neler olduğunu, Herman Mankiewicz'in bu senaryoyu yazarken neden William Randolph Hearst'ten esin kaynağı aldığını, arka planda neler olduğunu aslında üzerinden geçerek bir film anlatmak istiyor Jack Fincher ve bunu senaryoya döküyor. Oğluna nasip oluyor, David Fincher'a nasip oluyor ve 2020 yılında Mank filmi sinemalara girmiyor. Netflix'ten izleniyor. Ağız alışkanlığı, hep sinema diyorum. Mank filmi de Citizen Kane'in yazarlarından bir tanesi olan Herman Mankiewicz'in hikayesini anlatıyor dediğim gibi. Peki Mank kimdir? Birçok Hollywood yapımında senarist kendisi. Hatta Oz Büyücüsü'nün senaristlerinden de bir tanesidir. Ana senaristlerinden olmasa da, ki Oz Büyücüsü benim için sinema tarihinin en iyi filmlerinden bir tanesidir. David Fincher bizi 1930'ların Hollywood'una götürüyor. Hani geçen sene Tarantino nasıl bizi 70'lerin Hollywood'una götürmüştü. Şimdi de David Fincher bizi 30'ların Hollywood'una götürüyor ki benim için Hollywood'un zirve dönemlerinden bir tanesidir. Benim de sinemada en sevdiğim dönemlerden bir tanesidir. Çünkü siyah beyaz sinemaya ne kadar aşık olduğumu biliyorsunuz. David Fincher yapınca bunu tabii ki 1930'ları prodüksiyon tasarımı zirve bir şekilde görüyoruz. Siyah beyaz, gölge oyunlarının çok sık kullanıldığı, Citizen Kane filminden çıkmış gibi. Yani o dönem filmler nasıl çekildiyse onun aynı teknikleriyle, yani ses miksajına kadar, kamera açılarına kadar o dönemi bize yansıtan bir tercih yapılmış. Ve Citizen Kane'e de atıfta bulunmak için derin odaklama tekniğini sık sık kullanmış. Hatta köşelerde bildiğiniz gibi Fight Club'da bahsetmişti. Sigara yanığı dediğimiz, yani film makaraları sinemada, projektörde değişirken sağ üst tarafta beliren sigara yanığı ibarelerini bile kullanmış David Fincher. Yani teknik açılardan muazzam bir film var. David Fincher'ın her filminde olduğu gibi. Mutlaka Citizen Kane'i izlemediyseniz izleyin. Üstüne de Mank'i izleyin. Ve çok güzel bir karantina akşamı geçirin diye son tavsiyemi yapayım. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyeyim. Hoşçakalın.